Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Günaydın. Nasıl saçlarım? Ben İstanbul'a geldim ve İstanbul deyince, rasta deyince akla gelen mükemmel rastacı Meriç'le beraberim ve bana rasta yaptı. Şu saçlarımın güzelliğine bakın. Rasta yapacak daha doğrusu. Bir de tişört verdi bana. Kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs> Şimdi bugün beraber rasta yapacağız ve bugün çok güzel güne başladıydım. İstanbul beni mahvetti. Gerçekten metrobüste boş koltuk bulmak, Türkiye'de asgari ücretten daha fazla ücret veren bir iş bulmaktan daha zor ama Meriç her zamanki gibi benim enerjimi yükseltti ve çok mükemmel. Bugün akşama kadar bana rasta yapacak ve buraya nereye bir yere bırakıyorum. Bunu daha öğrenemedim bir yere. Meriç'in şeyini, linkini falan bırakıyorum.
Şuraya.
Şuraya herhangi bir yere bırakacağım işte.
<laughs> Tam şuraya istiyorum.
Oradan, oradan gelip rasta yaptırabilirsiniz.
Şuraya bırakalım. <laughs>
Şimdi beraber neler neler yapacağız göreceğiz.
Bekliyorum.
Umarım yakışır. Ben de çok heyecanlıyım. Meriç bana dedi ki saçın dedi senin kısa ve normalde bu kadar kısa saça yapmıyormuş. O yüzden kopabilir saçın belki dedi. Haberin olsun falan dedi. Sadece dedi ayda üç kere yıkaman lazım. Ben de dedim ki <laughs> bizim için fark etmiyor biliyorsun üç mü? Yani normal şeyim ayda bir kereydi. Bir başında bir sonundaydı. <laughs> Bu sefer üç. Meriç'i kırmayacağım. Bir de Meriç'in hatırına üç tane olacak yani. Rastayı biliyorsunuz bu sene saçımı mavi, yeşil, mor, turuncu renklere boyattım. Ve rasta yaptırmak da bir hayalimdi biliyorsunuz. Bizde babadan gelir. Babamın da rastası falan var bilirsiniz yani babam doğuştan. Meriç babamın sadece yanlarda bura var. Oralara yapamıyoruz böyle aşağı doğru sarksın.
<laughs>
Bir dolandır böyle yukarıdan size şey verdiği gibi babama.
Olur olur.
altmışından sonra <laughs> Van Erciş'te doğmuş büyümüş kurmaç bir adama rasta yaptıracağız.
Yaparız. <laughs>
<laughs> Şimdi bakalım, ben de çok heyecanla bekliyorum gerçekten. Meriç'in de bu işine ve kabiliyetine çok güveniyorum. Net yani. O yüzden bakalım.
Teşekkür ederim.
Umarım yakışacağını düşünüyorum ya ve gelirken daha dedim ki yakışmazsa keserim dedim. Meriç dedi ki kesersen seni keserim. Beni tehdit ettiği için şu anda arkamda silah zoruyla konuşuyorum bunu.
Keserim diyecektim.
Meriç dünyanın en iyi rastacısı. Evet arkadaşlar bayılırız yani. Meriç olmazsa olmaz. Dünyada rasta diye bir şey olmasaydı ilk Meriç'i göster gördüklerinde der ki sen rastacısın yani. Öyle bir rasta. <laughs> Az önce ayna karşısında övdüm, video çekti o derece. Hiç övülmeyi de hiç sevmez. O kadar mütevazidir ki yani, o kadar yani. Literatüre mütevazı kelimesi Meriç'ten. Meriç'in M'sini almışlar, mütevaziliğe devam etmişler yani. Öyle bir mütevazilik. Oh, sen şimdi başladın değil mi?
Evet.
Ben de diyorum saçım neden çekiliyor?
<laughs> Böyle bir acı işte. Bu kadar bir acı.
Evet.
Nasıl acıyor mu?
Değişik hissettiriyor. Şimdi en diptesin niye bu kadar hissettiriyor?
Hı hı.
Sonra daha da rahatlayacak değil mi?
Aynen öyle.
Sanki böyle uyuyormuşsun gibi, bir şey yapmıyormuşsun, uyuyormuşsun gibi kafama.
Tek tek çekiyorum işte çünkü.
Değişik ya.
İşte aşk hikayelerim çok ya.
Ben de terazi olduğum için duygusal bir tekerlek oluyorum. Yılın on bir ayı. <laughs> Bir insan filme bile ağlamaz yani.
Çocuk aldırmışım o arada. Vicdan azabım zaten, depresyonum zaten çok büyük. Öyle. Sonra bir de beni aldattığını öğrendim üstüne.
Cehalet çok kötü bir şey ya. Çocukluk ya da ben anlam veremiyorum mesela o yaptığı şeyde o kadar tahammülkarlığa falan, o kadar fedakarlığa. Ama insan gerçekten gerekiyor da bir dönem onu da öğrenmesi gerekiyor.
Tabii tabii yaşaman gerekiyor ya. Gerçekten öğrenmen gerekiyor.
Bu ne kadar erken yaşarsa o kadar kâr bence.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Yep. Nasıl? Daha var şöyle dört beş tane daha. Şimdi mola verdik. Biraz acıktık. Neredeyse bitiyor. Buraya böyle bir gri. Buraya da böyle bir mor taktırdım biliyorsunuz. Böyle iddialı şeyleri severim. Ama bunun kesin olup olmayacağını da daha karar vermedim. Bakalım bir çözeceğiz onlar filan. Şöyle çok güzel. Bakalım birazdan yemeğimizi yedikten sonra tekrar devam ki. Ve size en başta demişti. Burası bir Thai House. Şimdi size nasıl bir Thai House olduğunu göstereceğim. Çok güzel dekorlar var. Şu an arkamda görünüyor. Ve başlıyor. Arkadaşlar size az önce bahsettiğim ilk defa denediğim yemek. Az önce denedim. Ve kereviz. Saçlarım giriyor, rastalarım giriyor. Kereviz ya. Gerçekten hayatımda ilk defa kerevizi denedim. Ama bunun ne olduğunu bana tam anlatamadı.
Patlıcanlı bir şey. Ben de bilmiyorum tam ne olduğunu ama o da vejeteryan.
Burada böyle bir şey var. Şu.
Kızılcık e, ş- şu şerbeti gibi bir şey. Bulgur pilavı zaten.
Evet. Bu, bu karalahana herhalde.
O karalahana aynen.
Evet. Gerçekten Meriç aynı zamanda vejetaryen. Burada da sanki telli duvaklı duruyormuşum gibi oluyor yani. <laughs> Burada.
Şunları atalım şöyle.
Aynen. Telli duvaklı gelin olmuşum gibi sanki böyle biri.
Gelin olmuş gidiyorsun.
<laughs> Baksana Meriç duvağımı kaldırdı. Yüz, yüz görümlük verecek biraz daha bana. Kerevizi yedim. Gerçekten hayatımda ilk defa yedim kerevizi. Ve çok beğendim. Şimdi ise yemekten sonra tekrar rastaya devam ki. Mahvoldum. Gerçekten. Mahvoldum. Hala bir şeyler yapıyor. Hala bir şeyler yapıyor.
Bitti ya artık, ağlanıp durma.
Ah, daha ne alacağım, bittim bak. Ah. Lastikler beni bitirdi. Çok kötüyüm. Bende akıl yok. Bende var ya şu kadar akıl yok. Ah. Ve sonunda saçlarım bitti. Az önce şöyle bir salladım ama kafam kopacak gibi hissettim. O Instagram sorusu var. O yüzden sallamıyorum. Ve saçım öyle. Yanlarını buraları keseceğiz tabii ki de. Şuralardan boncuk falan taktık biliyorsunuz. Boncukçuyuzdur.
Böyle şuraya bir tane mor, şuraya da böyle beyaz attırdık. Ve rastacı Meriç. Mükemmel, gerçekten ellerine sağlık. Çok iyiydi. Gezi ama var ya arkadaşlar, yani tahmin ettiğimden daha az acıdı. Ben çok abarttılar dediler, kafam kopacak ben de. Acısı gittikçe diniyor. Bir hafta dinleyecek ve o zaman artık yeni saçlarım var. Çok iyi, çok mutluyum. <laughs> Aşırı mutluyum. <laughs> Artık rastama. <laughs> Şöyle bacı bacı. <laughs> Böyle biraz alışsın şöyle, hani kızlar çeviriyor ya şöyle. Onun gibi çevireceğim, böyle reelsler atacağım. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Meriç'in tekrar ellerine sağlık. Dediğim gibi Meriç'in zaten linkini bıraktım. Kendine irtibata geçebilirsiniz. Görüşürüz.